Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci hesabımı premium aldım ve size göstermek istedim. Ve en sevdiğim o şey alıyorum. Hoverboard, umarım yanlış söylememişimdir. Burada maksimum hızı 50 yapabildiğimiz için ben de 50 yaptım ve gerçekten hızlı oldu. Ve o çok sevilen arabayı alıyoruz. Bu arabanın rengi normalde kırmızıydı, mavi olarak değiştirilmiş. Ben de renk değiştirme paketi aldım ve buradan eski rengine yani kırmızı yapıyorum çünkü güzel bir renkti. Arabanın arkasına alev koyuyorum çünkü daha güzel duruyor benim için. Bir de maksimum hızı 200 yapabiliyoruz. Hemen 200 yapalım. Bu şekilde yerlerde ev yapma paketi aldım ve burada ev yapacağım. En çok beğendiğim ev alacağım. Sizin de beğendiğiniz ev varsa yorumlarda belirtin, onu da yaparım. Evet, en sevdiğim ev bu. Yapalım hemen. Bu şekil. Şimdi bu arabayı yerleştireceğim. Sizlerle evi gezelim. Dışı şöyle bu şekil. Evin içine girelim hemen. Bu şekilde bir yer karşılıyor bizi. Sonra böyle bir oda var. Buraya giriyoruz. Kullanılmıyor normalde, böyle bir oda var. Böyle bir garaj karşılıyor bizi burada. Arabamızı koymuştuk. Sonra böyle bir banyo, tuvalet var. Şimdi üst kata çıkalım. Aa, bahçe vardı. Bahçeye de bakalım sizle. Bahçemize bence havuz alalım. Evet, böyle bir havuz aldık. Şimdi ışıklandıralım. Işık buradaymış. Şimdi de sizlerle üst katı gezelim. Böyle bir salonumuz var. Burada bilgisayar var. Sonra karşıda bir oda karşılıyor bize. Böyle bir oda var. Normalde burada çok kullanıyor böyle. Bir mutfak var. Dediğim gibi istediğiniz evleri bana söyleyin. Ben de sizlerle beraber videoda çekeyim bakalım. Şimdi üst kata çıkalım. Burada böyle bir yatak odası var. Sonra burada bir böyle banyo var. Tuvalet de varmış. Sonra giysi odası var. Burada kasa var. Kasamızı açalım. Tuvalet banyo ile birleşik bir balkon var. Gerçekten saçma olmuş ama balkonumuz güzel. Jacuzzi var. Rengini değiştirebiliyoruz. Mor olsun. Böyle güzel oldu bence. Evin dışını tekrar göstereyim. Bu şekil bence bayağı güzel. Buradan direkt aşağı atlayalım.
Videom bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde daha fazla videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve en çok yorum yapan sadece 3 kişiye premium paketi göndereceğim. Yorumlarda Roblox kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeni bir güncelleme olarak hediye paketi gönderebiliyorum. Burada adınızı söylerseniz ben de video içinde size gönderirim premiumunuzu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.